Arkadaşlar merhabalar. Geçen videomuzda iki tane şef bıçağım elimizde vardı. Birisi buydu, birisi de diğeriydi. Bu bıçağımızı sulu bilemede bilemiş ve bilememizin farklarını biraz değinmeye çalışmıştık. Performansını gayet güzel olduğunu, hız ayarını yaptıktan sonraki performans değerlendirmesini yapmıştım. Şimdi o video biraz uzun olmasın diye ikinci bölümde de zımparada bileme yapacağımı söylemiştim. Çünkü hız ayarını değiştirdiğim için arada bir performans farkı var mı ben de merak ediyorum. Çünkü normalde ben bunu çoğunlukla 1500 devir ve üzerinde bileme yapıyordum. Fakat şu anda hızında bir ayarlama yaptım. Şimdi zımparada bıçak bileceğim. Bakalım bu hız bıçak bilemeyin süresini uzatacak mı, engelleyecek mi yoksa değişen bir şey olmayacak mı? Hep beraber görelim. Ve bilemeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar herkesin tabi bir yoğurt işi var. Benim de yoğurt işim böyle. Mesela ben şu anda bu bıçağı istersem direkt ben skoça vurabilirim. Netleme yapıyor mu bilmiyorum ama şu anda boydan boya ağzında, mercimek ağzında komple gıla oluştu. Ben genelde mercimek ağzı bileme yapıyorum. Çünkü bıçaklar üretimden dolayı ağızları açık olduğundan açık kısmı tekrar bir daha açmıyorum. Daha da fazla inceltmiyorum mukavemeti düşmesin diye. Yani kendi şey olarak bıçağın yapısı olarak zaten ağzında bir açıklık olduğundan tekrar bir daha aynı yeri inceltme gereği duymuyorum. Şu an gördüğünüz gibi gıla oluştu. Aslında buradan sonra devam etmeyebilirim ama şöyle baktığım zaman biraz daha bilenmeye ihtiyacı olduğunu gördüğüm için biraz daha devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar bileme yaparken dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ben aşırı bastırıp çok ateş çıkarmıyorum. Çünkü çok ateş çıkarmak demek aşırı ısıtmak demek. Mümkün olduğunca fazla baskı yapmadan bilemeye yapmanızı tavsiye ederim. Glasını dökelim. Sonra performans testine bakalım arkadaşlar.
Evet, bıçağımızın her iki tarafından parmak testiyle glası dökülmüş mü onu kontrol ediyorum. Tabi ağzına değirmemek kaydıyla. Ağzına değirmemek kaydıyla şöyle sürdüğüm zaman herhangi bir şekilde bir gla gözükmüyor. Şuradan bir kağıt alalım arkadaşlar. Kağıdımızı aldık. Şimdi şöyle kağıdımızı aldıktan sonra şöyle bir dikine bir kesim yapalım. Evet, umarım görmüşsünüzdür. Şimdi de bir yatay kesim yapalım. Gayet güzel kesiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Yani şu an bıçağın performansından gayet memnunum. Hız ayarını düşürdükten sonra arkadaşlar hem sulu taşta hem de zımparada herhangi bir şey fark etmediğini, hatta ateş çıkarmasının daha da azaldığını söyleyebilirim. Şurada bir kağıt parçası kalmış. Evet. Yani bu keskinlik benim için gayet yeterli. Şimdi gönül rahatlığıyla bunu eve götürüp sebzemizi, meyvemizi çok rahat bir şekilde arkadaşlar kesebiliriz. Evet. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Bu tür videoları seviyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olarak takip edebilirsiniz. Herkese hayırlı günler, kolay gelsin.